Herkese selamlar. Yemekleri denediğim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün makarna yapmaya çalışacağız ama bu makarna biraz farklı olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi spagettilerimiz var. Spagettiye böyle küçük dokunuşlar yaparak güzel bir yemek ortaya çıkartmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi ilk olarak kıymamızın yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle elimde yüz elli iki yüz gram kadar bir kıymam var. Kıymamın içine şöyle baharatlarımı katacağım. Hepsinden birer çay kaşığı olacak şekilde tuz var, karabiber var, toz biber var ve kekik var. Bunların hepsini döküyorum kıymamın içine. Ve şöyle kıymamı bir güzel yoğurmam gerekiyor. Bütün baharatlar kıymaya geçsin ve kıyma kendini bir salsın bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymamız iyice böyle hamur kıvamını aldı. Çok güzel bir kıvam aldı şu anda. Şimdi yapmamız gereken şey çok basit. Şöyle yarısı kadar olabilir. Alıyoruz yarısını kıymamızın. Şöyle avucumuzda bir bu kıymayı yayalım bakalım. Şöyle genişçe bir yatak oluşturalım. Biraz daha almam gerekecek sanırım. Böyle avucumuza genişçe yaydığımız kıymamızın ortasına şöyle az önce gördüğünüz spagettiler var ya, bunun ortasına bunu böyle bırakıyoruz. Ve kıymamızı ne yapıyoruz? Şöyle etrafını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kebap gibi bir şey oldu bu. Çok güzel bir görüntü oluştu. Şimdi bunu ocakta bir kızartmamız gerekiyor. Onun için ocağımızın başına geçiyoruz. Çok güzel ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ocağımızın başına geldik. Altını yaktık ocağımızın, tenceremizde, tavamızda koyduk ocağımıza. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? iki üç yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ dökmemiz gerekiyor buna. Şöyle sıvı yağımızı da döktük. İyice bunu bir yayalım. Ve az önce hazırladığımız şöyle spagetti kebabımızı şöyle ekleyelim tavamıza. Ve bunu kızarmaya, pişmeye bırakalım. Biz de bu sırada diğer işlemlere geçebiliriz. Diğer işlemler için tezgahımıza geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle elimizde soyulmuş bir domates var. Şimdi bu domatesimizi bir güzel doğramamız gerekiyor. İnce ince küçük küçük parçalar haline getiriyoruz. Şöyle bir sihirbazlık gösterisiyle domatesimiz hazır. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Aynı işlemi şimdi şöyle elimde yarım bir soğan var. Aynı işlemi soğana yapmam gerekiyor. Soğanı da bir sihirbazlık gösterisiyle doğradık. Soğanlarımız da hazır. Şimdi bunun kenarına şöyle sarımsaklarımızı da doğrayacağız. Şöyle sarımsaklarımızı da doğradık. Bunları da kenara alıyoruz. Son olarak da arkadaşlar elimde şöyle bir kapya biberim var. Bunun hepsini doğramayacağım. Bundan şöyle yarısını doğradıktan sonra artık Yani kalan işlemlerimize geçebiliriz. Bunu da doğruyorum ve hop odakla. Bunu da doğruyorum ve diğer işlemimize geçebiliyoruz. Evet, kapya biberlerimiz de hazır. Şimdi ocağımızın başına tekrardan gidebiliriz. Evet arkadaşlar, kıymamız yavaş yavaş oluyor. Ben en kısık ateşe aldım bu sırada. Şöyle bunu çevire çevire pişirmemiz gerekiyor tabii ki. Şöyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde çeviriyorum parçalanmadan. Böyle çevire çevire pişireceğiz bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymamız pişmeye devam ediyor. Sadece dış tarafı pişip iç tarafı şey çiğ kalması gerekiyor. Çünkü biz bu sırada soğanımızı, domatesimizi falan koyacağız. Aynı zamanda da kıyma da tabii pişecek bu sırada. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle az önce hazırladığımız soğanlarımızı ve sarımsağımızı döküyoruz ilk olarak. Şöyle bir kenarına. Bir beş dakika kadar bu soğanları şöyle kenarda kavurmamız gerekiyor. Bu sırada kıymamız da pişiyor tabii ki kısık ateşte. Evet arkadaşlar, soğanlar yavaş yavaş kendinden geçmeye başladı. Bu sırada tabii kıymayı da ben makarnayı da çevire çevire yani dikkatli bir şekilde pişirmeye çalıştım. Yani yakmadım hiçbir tarafını. Şimdi de az önce hazırladığımız şöyle domateslerimizi diğer tarafına ekliyoruz. Bunları da biraz öldürelim. İyice kendinden geçsin bu domateslerimiz de. Tabii bu sırada şöyle kapya biberlerimizi de ekleyelim. Bir tarafta da kapya biberlerimizi pişirelim. Ve arkadaşlar son olarak da benim elimde şöyle bir domates püresi, domates sosu artık ne derseniz ondan var. Şimdi bunu dökeceğim. Yaklaşık bir yedi sekiz yemek kaşığı kadar dökeceğim herhalde. Bununla beraber makarnamız iyice bir haşlanmış olacak. Bunu da bu şekilde döküyorum iyice. Bunu da döktükten sonra tabii ki de şu makarnamızın haşlanabilmesi için böyle üzerine üzerine gidiyoruz. Bu karışımımızla makarnamızın üzerini iyice kapatıyoruz ki bu sırada haşlanabilsin makarnamız. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde pişmeye bırakacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Bunun kapağı varsa sizde kapak kapatabilirsiniz. Bende kapak yok. Yani tencerenin kapağı olmadığı için kapatamıyorum. Açık bir şekilde pişireceğim. Normalde tabii kapak olsa daha rahat, daha kolay pişer. Bunu bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Ardından zaten yemeğe hazır olacak makarna kebabımız. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu karışımımızın içine şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz atabilirsiniz. Ee, diğer türlü sosu çok tuzsuz olabilir çünkü. Şöyle attıktan sonra da bir karıştırdık mıydı? Tamamdır, bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarnamız hazır aslında şu anda. Ben zaten bu arada küçük dokunuşlar yaptım buna. Makarnamız iyice gördüğünüz gibi pişti, oldu, saldı kendini. Kıymamız da hazır, sosumuz da hazır. Son bir dokunuş yapacağız şimdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim elimde küçük küçük ince ince rendelediğim şey, doğradığım kaşar peynirlerim var. Son olarak son dokunuşu da yapıyorum. Şöyle Bunları da erittikten sonra tamamen yemeğe hazır. Evet, erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kaşar peynirimiz de eridi. Çok güzel bir şey oldu ya vallahi. <laughs> on numara beş yıldız. Şimdi bunu bir tabağa alayım. Bir an önce tadına bakmak istiyorum. Ya sen nasıl bir şey oldun ya. Of. <laughs> Çok güzel duruyor. Şöyle bir an önce tadına bakmak istiyorum. Şöyle kıymalı tarafından bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, tadına bakıyorum. Vallahi süper, çok güzel bir tadı var arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Zaten çok basit de bir şey. Yani normal makarna yiyeceğimize bu şekilde bir şey yapmak bence daha mantıklı. Şöyle zaten çok da güzel pişmişler. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ben bunu bir an önce yemek istiyorum. Videoyu sonlandırıp bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Denememi istediğiniz yemekler varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ağzını kırayım. Sonradan fark ettim. Bak içi pişmemiş bu makarnanın. Şimdi biraz su kattım. Kıymayı da deldim. Bu şekilde içini pişirmeye çalışıyorum. Aman diyeyim, e, siz dikkatli olun. <laughs> Yani biraz patladık burada ama hemen hızlıca zaten oldu ya şu anda. Hani buna dikkat edin. Onu da söyleyeyim şimdi. Benim gibi uğraşırsınız sonra. Yani bu şekilde bir video oldu bu da. Bu da böyle bir yemek. Ne yapalım? Tadı çok güzel ama tavsiye ederim yani.